Acilen yeniden nöbete. Ey Resulüm! İnsanlardan öylesi vardır ki, aslında sana hain, İslam'a ve insanlığa hasım oldukları halde, dünya hayatına ilişkin sözleri, kahramanlık gösterileri, başarılı girişimleri, kolaycı ve çıkarcı projeleri ve barış sözleri, senin ve Müslümanların hoşuna gidecektir ve böyleleri, kalbindekine, zalimlik, münafıklık ve menfaatçilik düşüncesine rağmen Allah'ı şahit getirir, yeminler ederek dine ve davaya sadık ve samimi olduğunu belirtir. Oysa o, gizli ve tehlikeli, azılı bir düşman yerindedir. Çünkü keskin zekası ve tatlı diliyle kamuoyunu yanıltarak halkı dilediği gibi yönlendirir. Bu dünya yönetimini entrikalarla ele geçiren Siyonizmin işbirlikçileri beşli çete emperyalistler, iş başına, iktidara geldikleri, dünya liderliğini ele geçirdikleri, Kur'an'ı ve Kur'an hükümlerini engelleyerek, dünyayı, halkı istedikleri istikamette yönlendirdikleri zaman, yeryüzünde, ülkelerde fesadı terörü, savaşları yaymak, kadına ait değerleri, kazanç ve gelir düzenini bozmak, tabiatı, toprağı tahrip edip ürün veremez hale getirmek, ilmi araştırmaları, kurnu üzerinde çalışmayı, derinleşmeyi baltalamak, nesillere hayat hakkı tanımamak, tohumları, ekinleri, bitkileri, ürünleri ve toplumun kültürünü bozma planları uygulamak, gençleri bedenen ve ruhen mahvetmek için çalışırlar, koşuştururlar. Oysa Allah, fesadı teröristleri ve terörizmin her çeşidini yani bozguncuları ve bozgunculuğu asla sevmez. Anayasamız ve ana hayat yasamız Kur'an-ı Kerim Bakara Suresi iki yüz dört iki yüz beş ayet meali ve tefsiri. Allah, iman edenlerin velisi, koruyucusu, emrinde oldukları otoritedir. Onları şüphe, inkar ve cehalet karanlıklarından, hidayet, iman ve ilim aydınlığına, nura çıkarır. Kulluk sözleşmesindeki ortak taahhütlerini, Allah'a iman, kulluk ve sorumluluk bilincini şuuraltına iterek örtbas edip inkârda ısrar edenlerin velileri de putlaştırılmış, zalim, azgın diktatörler, idareler, şeytani güçlerdir, toptur. Onları hidayet, iman ve ilim aydınlığından, nurdan, şüphe, inkar ve cehalet karanlıklarına götürürler. Onlar cehennemliktirler. Onlar orada ebedi kalırlar. Bakara Suresi iki yüz elli yedinci ayet-i kerime ve tefsirlerinde beyan edildiği gibi, bu ilahi mesajlardaki ihtarların yaşandığı bir asırdayız. Çağımız tam bir fitne, fesad ve felaket asrı. Kapkara karanlık bir çağ.
Düşmanların uyanık ve teyakkuzda, ezilenlerin çoğunun emperyalistlerin morfinlerinden mışıl mışıl uyuduğu, uyutulduğu bir maskaralar ve cellatlar çağındayız. Vuranın, çalanın, çarpanın, soyanın, soysuzun ve her türlü suçlunun elinde kazanç olduğu, zalimin sevindiği, mazlumun hakkını alamadığı tam bir zifiri karanlık çağdayız. Hakkın, adaletin, ehliyetin, emanetin, liyakatin ve sadakatin mumla arandığı tam bir zulüm çağı. Beşli süper çetenin tüm dünyadan ve içindeki milyarlarca mazlumlardan üstün görüldüğü tam bir fesat ve fitne çağı. Dünya nöbetini beşli sırtlan ve çakallara teslim ettiğimiz bu çağda, barış adına, medenileşme adına ilmi, iktisadi, ahlaki, siyasi ve silahlı işgaller içimizdeki işbirlikçileri eliyle önlenemez bir hızla devam ediyor. Bu işgallerin en büyüğü, en tehlikelisi ve en zalimi nesillerimizin kendi milli medeniyetinden ve kültüründen koparılıp, zehir saçan genetiği bozulmuş suni gıdalarla, her türlü uyuşturucuyla, çılgınca eğlencelerle, batılı moda yoluyla, faiz, fuhuş, kumar ve alkol teşvikiyle midelerinin, bedenlerinin ve ruhlarının acımasızca işgalidir ve ifsadıdır. Tam bir asırdır Siyonistlerin işgali altında yaşamalarına rağmen nesillerinin aklını, ruhunu, bedenini zalim İsrail ve taşeronları beşli çakal emperyalistlere teslim etmeden imanlı, namazlı, ilimli, ihlaslı, hayalı, ahlaklı ve sıhhatli yetiştiren ve bombalar altında yetiştirmeye devam eden kahraman Filistin yöneticilerini, ilimlerini ve ana babalarını canı gönülden tebrik ediyoruz. Din ve vatan uğruna ölmeyi, yaşamaya tercih eden destanlaşmış Filistin halkını ve Kassam Tugaylarını da tebrik ediyoruz. Tüm maddi, manevi ve siyasi gücümüzle desteklemeye devam edeceğimiz, şer güçlerle savaşan bu topluma gıpta ediyoruz. Necip Fazıl Kısakürek Üstadımızın, "Yiyamadık dünyamızı yırtarak dinimizden, din de gitti dünya da gitti elimizden," e dediği gibi asıl ağlanacak, engin İslami medeniyetinden habersiz ve milli değerlerini kaybeden suni gıdalarla, her türlü uyuşturucuyla, çılgınca eğlencelerle, batılı moda yoluyla, faiz, fuhuş, kumar ve alkol bombalarıyla yok edilmekte olan nesillerimiz ve bu büyük kültürel cihan harbine rağmen hala uyumakta olan bizleriz, hepimiziz. Milli şairimiz merhum Mehmet Akif'in "Zannetme ki ecdadın asırlarca uyudu, nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır" e dizeleriyle haykırdığı hakikat seslenişiyle, bu gaflet ve cehalet uykusundan acele uyanmalıyız. Asırlık terk ettiğimiz dünya hilafet, liderlik, nöbetini birlikte yeniden alarak Roma merkezli küfürle ve zulümle kararmış dünyayı hak ve adaletle yeniden aydınlatmalıyız.
Düşmanlarımıza karşı birleş olmamak için, acilen İstanbul merkezli e yeniden dünya İslam düzeninin inşası için birleşmeliyiz. Allah'ımız ismi azamı hürmetine yurdumuzu, yuvalarımızı, yurttaşlarımızı ve hepimizi şeytanın, şeytanlaşmış baş düşman Siyonist Yahudilerin, emperyalistlerin ve içimizdeki mandacı masonik şer odaklarının tuzaklarından, kavli ve fiili saldırılarından, şer ve şerlerinden korusun. Amin. Nefsimizde, ailemizde ve ülkemizde e İslam Sözleşmesi enin uygulanması, Mescid-i Aksa'mızın, Osmanlıcamızın özgürlüğü ve tatil olması dileğiyle Cuma bayramımız mübarek olsun. Amin. Selam, sevgi ve duayla.